Çocuklarımızın matematikte, fende, fizikte, biyolojide, kimyada, dünya ilimlerinde terakki elde etmesi yanlış bir şey değildir. Bugün SİHA'larımız yapılıyorsa, Kaanlarımız yapılıyorsa, eğer dünyaya destan okuyan hava savunmaları gerçekleşiyorsa elbette bunları yapanlar efendim sadece Sübhaneke ile bunu yapmamışlardır. Elif, B, T, T ile yapmamışlardır. Matematiği öğrenmiştir, fiziği öğrenmiştir, kimyayı öğrenmiştir, diğer ilimleri öğrenmiştir. Bunlara ihtiyaç var mı? Var. Bunlar da elbette bir milletin, bir devletin kaderiyle ilgili ciddi çalışmalardı. Bunlar olacak. Ancak hangi çalışma olursa olsun, kardeşim insan mısın? İnsansın. Bir zamanlar yoktun değil mi? Evet. Bir zamanlar yine yok olacak mısın? Elbet. Nereye gideceksin? Allah'a gideceksin. Eğer bir insan ölecekse, Allah'a gidecekse, gittiği yerde sana ne soracaklar? Yani kıyamette Cenab-ı Hak bizi huzuruna aldığında ne soracak bize Cenab-ı Hak Celle Celaluhu? Niçin yaratıldıysa onu soracak bize. Ahlakımızı soracak, imanımızı soracak, ibadetimizi soracak, dürüstlüğümüzü soracak. Kimseyi kandırıp kandırmadığımızı, kul hakkına tecavüz edip etmediğimizi bize soracak. Hangi insan Allah'a inanan ve ahirete inanan hangi insan ya Allah niye insana namazdan sorursun ki? Niye oruçtan sorursun ki? Kimsenin aklından geçer mi? Allah bu kainatı ibadet için yaratmış. Kainatı sana hizmetçi kılmış, bana hizmetçi kılmış, beni de kendisine ibadet edici kılmış. Benim görevim Allah'ı bilmek, tanımak ve ona kulluk yapmaktır.